Minişler MasterChef ikinci bölüm. Evet. Şimdi kazananı belirlemek için çok heyecanlı bir gündeyiz. Evet. Şimdi kazananı belirleyeceğiz. İlk önce birinin sosu eksikti. Evet ve biri de çok baharatlıydı. O yüzden bizim en azından bir damla koyabilmişlerdi ama yine de biz bir kararımızı verdik ve yani şimdi durumlara bakılırsa şimdi karar vereceğiz. Evet, biz kendi aramızda konuştuk ve kararımızı vereceğiz. Evet, kendi kararımızı verdik. Sossuz olan takım, yani frambuaz, turuş ve ahududun olduğu takım. Yes, biz kazandık. Evet, siz kazandınız. Ama bu bu final bu bu kazanma turunda bir bir kişi elenecek. Diğer takımdan bir kişi elenecek. O elenen kişiyi de seçmek zorundayız. Yani hepiniz yapmışsınız. Görmüştük biz Maya falan yaparken. Ama Maya yapmalarında biri Maya'ya hiç yardım etmedi. Bakılırsa hiç Maya'ya yardım etmediniz. Kimin yardım etmediğini söylüyorum. Ben sadece söylüyorum yani. Ben sadece söylüyorum. O kadar. Elenmeyi biz yine kendi aramızda konuşup biz yine kendi aramızda konuşup halledeceğiz. Tamam, bakalım kim elenecek. Bilmiyorum. Lena mı, Milkshake mi yoksa Yıldız mı elenecekti? Kafada soru işaretleri dönüyordu. Evet, bakalım kim elenecek. Hemen konuşup geliyoruz biz. Tamam. Sanki Maya'ya Yıldız fazla yardım etmedi. Evet ama Maya'ya sadece. Yıldız bazı şeylerin salatayı, ay, patates matatesi yaptı sonuçta. Hmm. O zaman kim daha çok Maya'ya ve patatese yardım etmedi? Milkshake yardım etmedi. Ben gördüm. Doğru, Milkshake yardım etmemişti. Milkshake'i mi elesek? Bilmem ki.
Aslında hepsi de bir şeye yardım ettiler. Bir, bir işin bir ucundan tuttular. Ama sanki son dakikada arkadaş bir şey dök dedi ama o dökmedi milkshake. Doğru, milkshake'i eleyelim. Aynen, milkshake yani hiçbir hiçbir şeye yardım etmedi gibime geldi. Sadece böyle bir tuz attı, o kadar. Ve o da yeterli değil. Evet, bence onu eleyelim. Bence de onu eleyelim. Evet, bence de onu eleyelim. Hadi gidelim. Biz kendi aramızda konuştuk ve kararımızı verdik. Milkshake'i eliyoruz. Evet, milkshake'i. Milkshake. Ben buralara kadar ben buralara kadar geldiğim için mutluyum. Neyse ki güzeldi. Güzel geçti yani günlerim. Tamamdır. Evet. Ama seni eliyoruz. Çünkü neden dersen, çünkü sen bir kere tuz attın sadece ve o yüzden seni eliyoruz. Maya'da yardım etmedin. Patateste yardım etmedin. Dondurmada biraz yardım ettin. Ne yapabilirsin başka? Haklısınız, haklısınız. O yüzden seni eliyoruz Milkshake. Neyse ki ben buralara geldiğim için memnunum. Elendim. Evet, biliyorum elendim ama ben yine de pes etmemiştim. Ama neyse, elendim. Artık ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmişti. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.